İstiyorum.
Tabii sadece aile de değil, aileyle başlıyor ama aileye, eğitimcilere ve siz medyaya da çok iş düşüyor aslında. Niye Batı bizden ileride bunu düzeltebilmek için? Tabii en başta aileden. Olmuyor bizde. Neden? Çünkü biz e, başıma icat çıkarma diyen bir toplumdan geldik.
Hadi bakalım, değil mi?
E küçük olsun senin olsun.
Ha, başıma icat çıkarma.
İkincisi de bu. Bu işte bu toplumda.
Çocuğa düşünsene, yeni bir şey başıma icat
E tabii. Tabii.
Ya
çıkar mı?
Tabii.
çıkarsın, bırak çıkarsın. Şimdi bizler, mesela ben kendimden, kendi jenerasyonumdan örnek vereceğim. E, koltuklarımız hep örtülüydü. Hı hı. E, televizyon kumandalarımız, ha şanslıyım, kum, televizyonum ve kumandam var hocam, sizin jenerasyonda kendime örnek veriyorum. E, kumandalarımızın jelatini vardı, hesap makinelerimizin jelatini vardı. Hı hı. Ben koltukta tepinemedim ki. Çünkü yayları bozulurdu koltuğun. Hı hı. Ya da şimdi televizyon kumandalarına bakıyorsunuz, binlerce tuş var. Ben hani biz ne yapıyoruz şu anda, sadece e, sesi ve kanal düğmelerini biliyoruz. Onun